Merhaba, ben Caner Nesim. Bugün burada bazı şeyleri konuşmak için toplandık. Yani ben geldim oturdum. Başkaları da belki izler. Bu video Bilge Su'nun beni tabiri caizse hype'lamasıyla ortaya çıkan bir video. Aslında çok da söz dinlemez bir insan değilim. Pek bir şey demedi yani, hemen ikna oldum. <clears throat> Bugün ne yapacağız? Geçen Kant hakkında konuşmuştuk. Bugün ise özlem, eş anlamlısı hasret ve sıla hakkında konuşacağız. Çünkü ben şu sıralar özlüyorum bir şeyleri. Neyi özlüyorum mesela? Evimi özlüyorum. Başka neyi özlüyorum? Eski benim. Eskiden olduğum çocuğu. Eskiden olduğum çocuğu özleme nedenlerimden biri de, yani neden saymamıştım aslında, biri de demek çok doğru olmadı da. Eskiden daha iyiydim. <clears throat> Daha mutluydum, daha neşeliydim, daha hmm, daha yapıcıydım, daha olgun bir insandım hatta. Ya da daha üretken biriydim. Kesinlikle. Ve aslında benim dem vurduğum şey üretken olmak, daha doğrusu artık olamamak. Bunun nedenlerine baktığımda çok fazla dolu olduğunu görüyorum. Üniversitede e, oldukça yoğun bir hayatım var. Lakin bu aynı zamanda benim neye öncelik verdiğimle çok birebir alakalı aynı zamanda. Bahsettiğim gibi <clears throat> özlem. Neyi özlersin? Neyi özler bir insan? Ben mesela eski bir arkadaşı özlüyorum. Ya da gül yemeyi. Bahçeden güllerin dallarını koparıp yemeyi. Çocukken yapardık. Onun dışında neyi özlüyorum biliyor musunuz? Sinirli olmadan, sinirden başım ağrımadan, insanları gerçekten sevdiğimi hissederek kişilerle iletişim kurmak, sosyalleşmek, bağ kurmak, insanlarla bu şekilde bir araya gelmek, insanları sevmek. Aslında insanları sevebilmeyi özledim ben. <clears throat> Bugün yanımda bir adet kitap var. Buradan rastgele bir e, rubai okumak istiyorum. Bahtımıza ne çıkarsa biraz da onun üstüne konuşalım. Kitap bu. Mevlana, Mevlana'nın rubaileri. Bakalım.
Sayfa doksan iki. Gönlümü senden çekip almak mümkün değildir. En iyisi onu bütün bütün senin sevgine terk etmektir. Eğer aşkının gamına gönlümü bırakmazsam onu ben ne yapayım? Artık gönlümü göğsümde taşımanın ne manası? Hop, hop, hop. Manası kalır mı? Gönlümü senden çekip almak mümkün değildir. Unutamadığımız bir aşk olabilir belki. Ya da özlem duyduğumuz eski bir insan. En iyisi onu bütün bütün senin sevgine terk, et, terk etmektir. Burada senin sevgine terk etmekten kasıt kendini o kişinin kollarına, o kişinin o kişiden gelecek muhtemel sevgiye bırakmaktan mı bahsediyor acaba? Yoksa onun sevgisiyle alacağı yoldan mı bahsediyor? Eğer aşkının gamına gönlümü bırakmazsam onu ben ne yaparım? Aşkının gamına gönlümü bırakmazsam onu ben ne yaparım? Gönlümü, aşkımı ben ne yapayım eğer bunlar çalışmazsa, ben bunları hissedemezsem? Yani aşk içinde biraz acı da barındırıyor. Aslında biraz değil, oldukça. Aşkın gamı demiş. Çok nicelik olarak büyük bir kavram bence. Artık gönlümü göğsümde taşımamın manası kalır mı? Gönlüm göğsümde ama sen onu aldın çünkü gönlümü senden çekip almam mümkün değil. İlk satırda söylediği gibi. Bu aslında eskilerin kara sevda dediği bir tür aşk gibi geliyor bana. Evet. Güzelmiş bence. Aa, bir tane daha buldum. Bu da on ikinci. on dördüncü sayfa on ikinci rubai. Sevgilim, sana yakın olmamın sebebi hep muhabbettir. Ayağını nereye basarsan biz oranın zeminiyiz. Aşk mezhebinde reva mıdır ki alemi seninle gördüğümüz halde seni görmeyelim? Aşk mezhebinde reva mıdır ki alemi seninle gördüğümüz halde seni görmeyelim?
Ayağın yere bastığı gibi, biz uçabilen canlılar değiliz. Ayağın yere bastığı gibi, bu aradaki mesafe gibi ben de sana yakınım. Yani bu boyutta, bu yoğunlukta bir aşk sanırsam. Acaba bunu Şems'e mi yazmış? Yoksa sadece tanrısal bir aşk mı? Bilemiyorum. Ya da bambaşka biri. Üçüncü biri. Ya da üçüncü bir şey. Üçüncü bir şey. Evet. Peki özlem duyduğunda ne yapmalı bir insan? Dinliyorum. Neyi özlediğine göre değişir mi bu? Özlemek sadece pasif bir duygu mudur? Pasif bir eylem midir? Bence bu önemli. Çünkü özleyip ağlar, sızlanır, gamdan, kederden bitap olursun. Ama bunun bir başka bir yolu yok mu? Bunun bir çözümü yok mu? Özlemek sadece durduğun yerde yaptığın ve kaçamayacağın bir şey mi? Özlemden belki kaçınmaz. Hasret çok insanın kontrolü dışında olan bir şey. Evet, belki. Ama mantığımızla, rasyonelite, rasyoneliteyle bir noktada bunu azaltabiliriz gibi geliyor. En azından gamı. Ama yine de kalple akıl çok farklı. Kısacası hayat zor, aşk zor. Bu bir insan olsun, bu bir tanrı olsun ya da başka bir şey. Belki doğaya aşıksın ya da ya da yaşayamadığın ihtimallere. Yaşayamadığın ihtimallere aşık olmak bence her zaman gam getirir. Diğerlerinin aksine. Ama yıkıcı bir enerji varsa ortada bu yapıcı bir enerjiye de dönüşebilir. O yüzden hiçbir zaman ümidi kesmemek ve olumsuz olmamak gerekir. İşte bu yüzden özlem duyduğum şeylere yakınlaşacağım ben de. Korkularınla yüzleşmek gibi düşünebilirsin. Ya da istemediğin, yapmak istemediğin, yapmaktan çok kaçındığın bir yüzleşme konuşmasını düşün. Bunun gibi aslında bir noktada. Ama bunu yapmak iyi gelecek. Bunu yapmak seni geliştirecek bir şey. Olgunlaştıracak bir şey. Bu sözler ışığında Çocukluğuma karşı duyduğum hasreti gidermek için biraz çocukluğumu düşüneceğim. O zaman ne yapıyordum, ne mutlu ediyordu beni. Ve bunlara biraz geri dönmek belki e, iyi hissettirebilir. Umarım siz de hasret çekiyorsanız bunun hakkında düşünebilirsiniz biraz. Kendinize böyle bir zaman yaratmak belki faydalı olabilir. Böyle. Benle de paylaşın. Bakalım. <laughs> Sevgiyle.